Gündeme bir bomba ses kaydı daha düştü. Ses kaydının muhatabı Kurtlar Vadisi ile hayatımıza giren ve bu yapımlarda Polat karakterini canlandıran Necati Şaşmaz. Oyuncu Necati Şaşmaz ile eski eşi Nagihan Kaşıkçı'nın boşanma davasında mahkeme dosyasına Şaşmaz ile babasının kuzeni olan İrfan T ile yaptığı telefon görüşmesinin ses kaydı girdi. İnternete düşen ses kaydında Şaşmaz'ın "ben maalesef seçildim" dediği net olarak duyuluyor. Kurtlar Vadisi adlı televizyon dizisinde Polat Alemdar karakterini canlandıran ünlü oyuncu Necati Şaşmaz, geçen on yedi Mayıs'ta iki çocuğunun annesi olan Nagihan Kaşıkçı ile boşandı. Doğrusu iki yıldır zaten ayrıydılar. Ancak bu ayrılığın bir karı koca anlaşmazlığından çok farklı ve olağan dışı nedenleri vardı. Şaşmaz'ın müridi olduğu tarikat ve Mehdilik iddiası bu yuvayı çatırdattı. Necati Şaşmaz'ın babası Abdülkadir, Elazığ Harput merkezli bir Kadiri tekkesinin şeyhi. Oğul Şaşmaz da bu tekkenin müridi. Kaşıkçı'nın iddiasına göre Şaşmaz sekiz yaşındaki oğlu A N'yi zikre götürüyor. A N tarikatın gelecekteki lideri olarak görülüyor. Yaşlı müritler A N'ye abi diye sesleniyor ve çocuğun elini öpüyor. Böylesi bir zikrin görüntüsü İstanbul ikinci Aile Mahkemesi'nde görülen boşanma davası dosyasına girdi. Kaşıkçı'nın çektiği videoda aralarında Necati Şaşmaz'ın da olduğu müritler zikir çekerken görülüyor. Zikri yöneten Dede Şaşmaz ve küçük A N halkanın orta yerinde duruyor. Bu olanların haricinde Necati Şaşmaz'ın yakın akrabası ile yaptığı telefon görüşmesi kaydı gündeme bomba gibi düştü. İşte o ses kaydı.
Sufizm ya da mistizm hepsinde var. Bütün dinlerde var. Bunlar bize getirdiler belki de. O tarikat ehilleri, bütün dinlerdeki tarikat ehilleri o ruhu getirdiler.
Yani zaten
Şimdi ben o yüzden seçilmiş olmuş oluyorum ki İrfan abi. Onu da alabilecek olan birisiyim ben. Anlatabildim mi? O gelen ruhu da alabilecek, o bilgiyi de öğrenecek eğer öyle gelmişse o onu. Ben de bana verilenle onu birleştirip hani bir formül çözülmesi gibi olmuş olacak. Anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler anlattığımda hanıma. Hanıma anlattığım gün, açıldığım gün sabahında Mahir beni aradı. Aradım geri dedim, hayırdır kardeş? Ya dedi, nasılsın, iyi misin? Çok enteresan bir rüya gördüm dedi. Hani sana söylemek istedim, paylaşmak istedim dedi. Ne dedim? Ya dedi, sen böyle yüksekte, çok yüksekte bir, bir yerdesin, bir mağara gibi bir şeydesin. E, ama bir sen oluyorsun, bir Peygamber Efendimiz oluyor.
Bu çok güzel bir şey.
Yani Hazreti Muhammed'in yüzü oluyorum, bir ben oluyorum. Bir o oluyorum, bir o oluyorum. Ama ben olduğum zaman asker kıyafeti giymişim. Havacı asker kıyafeti, yüzbaşı. Ben de abicim hayırdır dedim. Ya dedi ben hiç rüya görmem dedi. Rüya görsem de hatırlamam dedi. Ha, Peygamber Efendimiz'i gördüm ve seninle yüzündeydi. Yani sakalı makalı her şeyle sendin dedi yani. Gerekirse İsmail gibi teslim olurum ya, al bıçağı dedim ya. Yani ve ben buna inanıyorum yani. İnandığım şey bu.
Tabii canım.
Ya bana söyle.
Tabii tabii.
De ki ya sen yani de ki deccalsın ulan de kes boğazımı. Arkadaş. Ya da de ki yani bana bunun yolunu göster. Ben bunu yapacağım yani. Bu yola çıktım çünkü.
Vallahi. Hayır, bu yola itildim.
Gerçekten öyle itildim. Yani ben maalesef seçildim. Maalesef de diyorum yani.
Psikolojik bir şey varsa ne olacak? Yani öyle zannediyorsun ama öyle değilse ne olacak? Hiç
O da olabilir. Belki olabilir.
vallahi doğru söylüyorum ya. Bir görün yani. Diyorum bir de bir psikoloğa görün yani bunu.
Peki bunları ben yap, yaparsam ne oluyor? Yani düşün ki yapıyorum ben. Hani icatlar yapıyorum. Ya bu icatlar dünya için önemli icatlar.
Bir şey olmuyor ya. Yani hani şimdi öyle bir öyle bir iddia.
Ya dünya için önemli icatlar değil mi bunlar?